14 adet kurbanlık düve satıldı.
Elleriyle besleyip büyüttükleri büyükbaş hayvanlarını depremzedeler için sattılar. Elde ettikleri 470.500 TL'yi depremzedelere bağışladılar. Türkiye depremzedeler için tek yürek. Herkes elinden gelenin fazlasını yaparak yaraları sarmaya çalışıyor. Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Yumaklı Mahallesi muhtarı Recep Ateş de depremzedeler için harekete geçti. Önce besleyip büyüttüğü iki hayvanını satışa çıkardı. Oradan gelecek geliri depremzedelere bağışlayacaktı. 80 hanelik Yumaklı Mahallesi sakinleri de bu iyilik hareketine katıldı.
Köyde hayvan, yani hayvan bakımı yapan, hayvan işiyle uğraşan hane sayısı 40.
Hayvancılıkla uğraşan 40 aile hayvanlarını pazara götürerek satışa çıkardı. Tam 31 büyükbaş hayvan satıldı.
31 tane büyükbaş hayvan sattık.
Ne kadar yardım toplandı?
475.500 TL.
Elde edilen gelir Tortum Kaymakamlığı aracılığıyla AFAD'a bağışlanacak.
Kaymakamlık aracılığıyla Kaymakam Bey'le de görüştük. Onun aracılığıyla AFAD'a göndereceğiz.
Tamam mı? 15. 3 tane.